Kocasinan İlkokulu dört C sınıfı olarak dünyadaki bütün çocukların yirmi üç Nisan Çocuk Bayramı'nı kutluyoruz. Her birimizin birer mısrasını yazmış olduğu şiiri sizlere sunuyoruz. Atatürk'ün armağanı yirmi üç Nisan. Çocukların elinde al bayraklar. Oynarlar Atatürk'ün etrafında. Neşeyle, sevinçle dolu tüm kalpler her yıl kutlanır yirmi üç Nisan. Atamızın armağanıdır bize, inan. Mutlulukla doluyor her yan. Büyük küçük herkeste heyecan. Kutlu olsun bize yirmi üç Nisan. yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmide Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni açan, çocuklara değer veren kahraman. Biz de atamızı sevelim her an. En güzel bayram yirmi üç Nisan. Bugünün küçükleri, yarının büyükleri. Çok çalışmak ve daima hedefleri ileri. Omuzlar ve başlar dik, yurdumun her neferi. yirmi üç Nisan kutlu olsun Atatürk'ün çiçekleri. Okullar, sokaklar, evler ve büstler. Taklar, zincirler, fenerler ve çiçeklerle süslendi. Sevinç ve coşkulu, ulusça kutlayalım hey! İşte geldi yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı.
Atatürk'ün armağanı yirmi üç Nisan, herkese kutlu olsun. Kocasinan İlkokulu dört C sınıfı.